Hayır, zaten onda bir şey yok.
Yo.
Kompostayla çorba.
Ama ne ne kadar yersen o kadar güçlü olursun.
Ya anne çek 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 çek.
Ben seni evde istediğini yediririm oğlum.
Bir gülücük ver de var ya. <laughs>
Aslanla donunu da çekelim.
Hoppa.
Video çekiyordum annem, fotoğraf değildi.
Video muydu?
Evet.
Hı. Merhaba.
Bu iş tamam de.
Nasıl olduğunu anlat.
De ki bu iş tamam.
Ne?
Bu iş tamam.
Nasıl olduğunu anlat.
Çok iyiyim artık. Hiçbir şeyim yok.
Tamam bu iş tamam de.
Evet, bu iş tamam.
Sünnetten tamam kurtardık.
Sünnetten tamam, kurtardık.
Korkulacak bir şey var mıymış?
Yok mu?
Tamam. Hadi bir öpücük gönder.
Hmm. Tamam.
Tamam. Bir de balığı çekelim.
Yeter.
Onun balığıyla eve gidecek.
Balığımı çok rahatsız etme bakalım. Balığımı rahatsız etme lan!
Tamam.
Işıktan rahatsız olur de.
Evet.
Hadi.
Hadi kapa kapa yaptı kapa.
<laughs>